Evcil Platform kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Önder Topal. Bugün sizlere bizim de yaklaşık 2 hafta önce başımıza gelen bir olaydan bahsedeceğim. Mevsimler biliyorsunuz sıkça değişiyor. Hava koşullarına kuşlar ayak uyduramıyor. Bünyesi zayıf hayvanlar oldukları için kusma ihtimalleri olabiliyor. Bizim başımıza geldiği için fazla bir içerik bulamadık. Google'da aratıyoruz. Veterinere götürün falan filan diyorlar. Ancak bulunduğunuz yerde veteriner olmayabilir ya da pazar gününe denk gelmişsiniz açık olmayabilir. İmkanlarınız el vermeyebilir. Soğuktur, çok sıcaktır. Veteriner yardım olmadan evinizde nasıl güzel önlemler alabileceğinizi anlatacağım. Biz ikiye ayırıyoruz kuşlarda kusmayı. Yani bedensel hastalıkla psikolojik hastalık. Eş isteyen kuşlarda kusma meydana geliyor. Ayna koyuyorsunuz kafese, kuş bir kendini diğer karşı cins olarak algılıyor ve kusuyor. Camlara kusabiliyor çünkü camdan da kendi yansımasını görüyor. TV dediğimiz siyah yerde kendini görüyor, kusuyor. Biz bundan bahsetmeyeceğiz. Yalnızlık Allah'a mahsus. Eş almanızı tabii ki öneriyoruz. Ancak biz bedensel rahatsızlık olan, rutin bir alışkanlık saymadığımız, yani sağlık sorunlarını direkt etkileyecek kuşlarda kusma inceliyoruz. Kuşlarda kusma soğuk algınlığından dolayı %60, %70 soğuk algınlığından kaynaklanıyor. Soğuk algınlığı mevsimler arası değişikliklerde ceylan dediğimiz yüksek hava akımlarına maruz kalabiliyor. Soğuk yerlerde bulunduğu için aşırı soğuktan bir anda sıcağa geçen ya da aşırı sıcaktan bir anda soğuğa geçtiği zaman bünyesi küçük zayıf hayvanlar olduğu için yediği yemi sindiremiyor ve kusuyor. Bu nedenle arkadaşlar kuşumuzu soğuk yerlerde ya da ceylanlı ortamlarda bulundurmayalım. Bir diğer bizim ihtimal olarak gördüğümüz boyalı yem. Boyalı yemleri yiyen kuşlar dediğim gibi bünyesi çok zayıf kuşlar olduğu için boyalı yem gıda sorunlarına, yani sindirim sorunlarına yol açıyor ve kuş bu sindirim sorununu atlatamıyor, kusuyor, halsizlik meydana geliyor, ishal meydana geliyor. Bu da aklınızda bulunsun, boyalı yem. İkincisi ise fazla vitamin yükleme. Suluğuna biz toz ya da sıvı miktarda vitaminler öneriyoruz ama 2 damladan veya nohut tanesi kadar o toz olan nohut tanesi kadar fazla olan önermiyoruz. 2 damla ideal suluk için, yani şu standart bir suluk için 2 damla ideal. Fazla vitamin alımından da bu şekilde oluyor. Şimdi gelelim nasıl önlemler alacağız. Kuşumuz kustu. Benimki sultan papağanı ama sultan papağanı, muhabbet kuşu, Hint bülbülü ya da jako papağanı ya da papağan türleri kusmasında yani kafeste eksik olan ilk şey kuş kumu dediğimiz, görmüş olduğunuz gibi bir kuşun sindirimine rahatlatabilecek, kuşun yediği yemleri daha iyi sindirebilecek olan bir ek gıdadır. Kuşun bildiğiniz gibi bizim gibi kaslı bir midesi olmadığı için öğütememekte. Kuş kumu da öğütme ihtiyacını çok güzel karşılıyor. Kuşunuz kustuysa çok miktarda sıvı kaybetmiştir.
Eğer imkanınız el veriyorsa günde 2 kez, en fazla 4 kez suyunu sık sık değiştirin eğer kuşunuz kustuysa. Kuş kustuysa biz dışkıya bakmayı öneriyoruz. Dışkının durumuna göre siz kuşunuzun neden kustuğunu anlayabilirsiniz. Örneğin ishal olmuş bir kuş kusmuşsa %90, %95 soğuk algınlığından dolayı. Ama ishal olmayan bir kuş kusmuşsa sindirim probleminden dolayı kusma meydana gelir. İshal olan kuşlarda haşlanmış küçük patatesi koyabilirsiniz. Arkadaşlar bizim sürekli vurguladığımız bir şey var. Kuşlar kustuğu zaman uçurmayın arkadaşlar. Bu ölüme kadar gidiyor. Çünkü kuş kusmuş ve onu alıp acaba çok öldü, ölecek gibi havaya atıp uçurmaya çalışan, hareket vermeye çalışan birçok küçük yaşta arkadaşlarımız var. Kuş kustuğu zaman enerjiyi çok kaybettiği için bir de siz bunu uçurursanız kuş daha fazla enerji kaybeder. Metabolizması yavaşlar ve kuşunuz ölür arkadaşlar. Dediğim gibi iki kafesin kapısını örtün ve yemliğe, suluğa rahat ulaşabileceği alanları yaratın. İshal ise haşlanmış patates uygulayın. Suyu saf vermeye, taze su vermeye önem gösterin. Hiçbir katkı maddesi, vitamindir, efendim yok sirke damlatayım gibi şeyler yapmayın. Taze suyu koyun. Eğer boyalı yemden kusma ihtimaline de yer verelim. Boyalı yemi nereden anlarsınız arkadaşlar? Çok parlak renkler olan yemlerdir bunlar arkadaşlar. Bu yemler genellikle kurt düşmez. Çünkü kurt bile o yemleri yiyemez. Dediğim gibi boyalı yemleri anlamanın yolu biraz zordur. Parlak dururlar. Ancak baktınız ki yem çok parlak, içinde boya olduğunda fark ettiniz. Yemlikteki o yemi direkt boşaltmanızı, yemli yıkamanıza kadar öneriyoruz arkadaşlar. Çünkü kullanılan gıda maddesi bile kokuyor. Kuşunuz bu yüzden de şey yapabilir, kusabilir. Bir diğer kusma sorunlardan bir tanesi, kuşu adam uçuruyor. Duvara konuyor, duvardaki boyalı kireci yiyor, zehirlenme oluyor ve kusuyor. Kuşların bu tür zehirlenmelerde arkadaşlar duvarlarınızda bulunan kireçlere ulaşmamasını sağlayınız. Oraya kondu, uçurun oradan. Yani bunları yapın arkadaşlar. Gelelim diğer sorunlarımızdan bir tanesi de kuş kustu, çok halsiz, öldü ölecek, kendini sürekli kasıyor, ayakta duramıyor gibi sorunlar. Eğer arkadaşlar kuşunuz 2 günden beri yem yememişse bilin ki ya yemini sevmemiştir ya da arkadaşlar yeminde bir problem vardır. Siz kendi mama yapıp yedirmeyi deneyin. Bizim kelebek şırınga dediğimiz yavru kuşları beslemek için o aparatı kullanın. Şimdi arkadaşlar olayı bir toplayalım. Birinci neden arkadaşlar soğuk algınlığı, ikinci neden boyalı yem, üçüncü neden suluklarımıza koyduğumuz fazla miktarda vitaminden kaynaklanıyor. Dördüncü neden ise kuşlarımız uçuyor ve sağdaki soldaki boyalı kireçleri tüketiyor ve zehirlenmeden dolayı kusma meydana geliyor.
Şimdi diyelim kuşunuz kustu, oldu olacaklar. Şimdi yapmanız gereken temel şeyleri bir kez daha özetleyeyim. Sıcak ortam, nemli ortam, taze su, suluğa ve yemliğe ulaşabilecek en uygun yerlere koyun. Suluğu mesela bu tünekten buraya atladığı zaman direkt şunu çıkartıp buraya koyun. Kuş kumunun şart olduğunu yine vurgulayalım. Bunları yapın arkadaşlar. İshal durumunda kusma meydana geldiyse haşlanmış patates. Kuşum çok halsiz diyorsanız, hiç yem yemiyor, 2 günden beri yem ağzını yeme vurma diyor, kafasını sürekli yeme koyup yemi aşağı düşürüyor diyorsanız arkadaşlar, kelebek şırıngayla beslemenizi bir kez daha öneriyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, fazla sorunuz olursa yorumlar kısmından yazın. 7/24 size hizmet vermeye çalışacağız. Ancak arkadaşlar şimdi siz bu videoyu izliyorsunuz ancak bazı arkadaşlar bu videoyu göremiyorlar. Çünkü ilk sırada bazen çıkıyoruz, bazen çıkamıyoruz. O yüzden beğenip olabildiği kadar yorum yaparsanız diğer arkadaşların görme oranı daha çok artar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımız gelecek. Kafes düzeni, her kuşta görülen hastalıklardan bahsedeceğiz. Diğer videolarımızı kaçırmamaya özen gösterin. Abone olup beğenip yorum yaparsanız bize destek olursunuz. Herhangi bir para kazanma amacımız yoktur. Sadece sizin gibi hayvan beslemeyi seven arkadaşlarımıza bilgi vermeyi sevdiğimiz için YouTube'a başlamayı düşünüyoruz. İlk videomuz hayırlı olsun arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.